Günaydın. Bugün sizinle günlük bir vlog çekelim dedik. Şimdi kalktık, işte dişleri fırçalarız. Biraz aperatif bir şeyler atıştırdıktan sonra Defne'nin bir kurs yerine bakacağız. Oradan birazcık da gezeriz. Sonra da bakalım ne yapacağız bilmiyorum. Aslında biraz spontane gelişecek. Şimdi başlayalım. Zaten çok böyle makyaj yapan biri de değilim ama işte bir şeyler bir şeyler yapacağız. Cildimin lekesiz diyeceğim ama asla değil. Biliyorum yani.
Ruj da sürüyorsun.
Bu arada saçlarımın rengini merak eden kalsın diye ama çok katı. <laughs> Arka biraz. Haydi yapma. Böyle şey şapkanı.
Oh anne.
Böyle olur tabii, şapka içeride mi kalır? O anne. Bunu şuradan kenara. Ve arabaya geçiyoruz. Evet, şimdi kurstan çıktık. Bir yerle görüştük. Şimdi de AVM'ye geldik yılbaşı etkinliklerine. Hava da bayağı bozacak gibi. Bence bir an önce eğlenip ondan sonra. <laughs> Vay vay vay, bana ne alacaksın?
Kendime alacağım.
Hadi gidelim. Şimdi kar yağışı başlamış. Buraya geldik. <laughs> Kara doğru gidiyoruz.
20 TL alabilirsin.
<laughs> Alabilirsiniz. Çekecek kimse olmadığı için ben böyle çekiyorum. Ham, ısıram. Ver. Hop. Çok güzelmiş. <laughs> Şimdi gezmeye devam ediyoruz. Buraya geliyoruz diye kumbarasını patlatmış. Ne aldın?
35 TL'ye bubble tea diğer kafelerden daha güzel alındı.
Ne buldun?
Ya bunu istiyorum.
Buradan sizler nelersiniz böyle ya?
Çok güzel alışveriş sepeti al anne.
<laughs> AVM'den çıktık, omuzlarım büküldü çünkü çok saçma şeylere çok saçma paralar verdik dediğim gibi.
Alışveriş sepeti.
Şimdi de bir şeyler yemeye gideceğiz.
Evet.
Görüşürüz. Evet.
Hesap pahalı tutmazsa ben öderim.
Şimdi bir kafeye geldik, hem yemek yiyelim. Gittiğimiz yerde yiyecek bir şey bulamadık ve hemen lahmacuncuya geldik. Teşekkürler, sağ olun. Kim ısmarlıyor?
Hesabı ben ödeyeceğim.
<laughs> Ay erkekim. Oh mis, çok güzel görünüyor. Şimdi bunu yiyeceğiz. Sonra da artık ne yapacağız? Eve gideceğiz.
Eve gideceğiz ve sürprizimiz var evde.
Evet, sürprizimiz bu. Eve geldik şimdi, yorgun argın ama bunu açalım dedi Defne.
Evet.
Şimdi bunda nasıl biliyor musunuz?
Evet, açalım dedim.
Sayılar var.
Böyle sayıları pıt diye basıyorsun, içinden bir şeyler çıkıyor. TikTok'ta olanlar bilir.
Hediyeler çıkıyor. Bakalım. <laughs> Tamam, haydi açalım. İlk sırayı kim açsın?
Ben, dur.
Tamam, ilki sen, ikinci ben.
Ye.
Sen ye.
Sen ye.
Sen.
Sen.
Ben ikiyi açacağım. Herkes kendi açtığını yiyecek.
Tamam.
Aa. Galiba.
Biz kazıklandık.
<laughs>
Şimdi açacağız. 3 nerede? 3. 3 var.
3 burada. Ben de diyecektim, üçümüzü de çalmışlar.
Şöyle açıyorum. Böyle. Açmaya çalışıyorum tabii. Almayın bunu.
Ben demiştim demeyi ezberledim.
Varsa alın.
Bizim günlük vlogumuz bu şekildeydi. Yalnız bana da hep kar taneli çıktı. Bizi takip ederseniz çok seviniriz.
Çok kötü almayın. Neyse ben buraya